Bereket Döner İş Geliştirme Direktörü Serkan Özbay bizlerle birlikte. Merhabalar Serkan Bey. Öncelikle franchise şartlarımız nelerdir?
Franchise şartlarımız şu şekilde. Öncelikle bir yüz metrekare dükkan bulmamız gerekiyor. En az beş metre cephesi olan. E, yıl sonuna kadar franchise bedelimiz beş yüz bin T L yerine iki yüz elli bin T L artı K D V olarak alıyoruz. E, adayda geçmişine, e, referanslarına bakıyoruz. Bu işi nasıl yapabileceğine dair bilgi birikimini inceliyoruz. Ve ardından yere göre karar veriyoruz.
Peki Komagene'de de aynı şartlar mı geçerli?
Komagene'nin kendine göre şartları değişiyor. Komagene'de franchise bedeli yok. E, Komagene'de de yaklaşık elli altmış metrekare bir dükkana sığabiliyoruz. Orada daha dinamik şartlar var, daha değişken.
Girişimcilere söylemek istediğiniz şeyler nelerdir? Nelere dikkat etsinler?
E, girişimcilere şu konuda dikkat etmeleri tabii çok önemli. Franchise son zamanlarda çok yayılan bir şey ama markanın gücüne, pazarlama gücüne, reklam gücüne, e, yönetim gücüne dikkat etmeleri gerekiyor. E, iyi bir markayla yola çıktıktan sonra franchise sektörü gerçekten çok karlı. Bereket Döner de bunlardan bir tanesi. Gönül rahatlığıyla bir franchise markasına ve Bereket Döner'e yatırım yapabilirler. Yatırımın geri dönüş süresi bizim bu tarafta on beş aya buluyor. on beş ay civarında yatırımın geri dönüş süresi var.
Peki iki bin yirmi beş hedeflerimiz nelerdir?
iki bin yirmi beşte yaklaşık üç yüz şube olmayı planlıyoruz. Bu yılı yüz elli şubeyle kapatacağız inşallah. Hem Avrupa hem Amerika operasyonlarımızın başlamasını bekliyoruz ve yayılmasını bekliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.